E tamam da atmaca dediğin öyle kolay kolay yakalanmıyor. Önce bir tarlaya gideceksin. Toprağın altındaki vomoyu yakalayacaksın. Yakaladığın bu vomoyu bir ipe bağlayacaksın. Daha sonra onu kafese koyacaksın. Sıra geldi vaço kuşunu yakalamaya. Kurmuş olduğun o kapanı sessiz sedasız bir şekilde çardağın altına süreceksin. Sonra sabırla vaço kuşunun kapana inmesini bekleyeceksin. Tak bir bakmışsın kuş kafeste. Hemen onu alacaksın. Bir iki ay yetiştireceksin. Hele kanadı da sertse takıldık. <laughs> Hele kanadı da sertse orayı yapıştıracağız artık.
Ah, devam et.
Daha sonra sıra geldi atmacanın yakalanmasına. Yüksek yüksek dağlara çıkacaksın. Atmacanın yönünü bulacaksın. Atmacanın yönünü buldun mu abyanı kuracaksın. He, abyanı çok iyi kuracaksın. Bu atmaca var ya atmaca adamı gözünden tanır. Abyanı da kurdun mu ağını açacaksın. Sonra sabırla atmacanın gelmesini bekleyeceksin. Bir bakmışsın tepeden çıkmış atmaca dolanıyor. Hemen kuşu kaldıracaksın. Bir baktın atmaca dikilmiş geliyor. Hop güm açık kara atmaca ağda. Bu iş öyle tetik çekmeye benzemez.
Sen bu işi bayağı çözmüşsün aga ya.
Bize boş yere Atmaca Kenan demiyorlar. Devamı mı var?
Devam et, devam et. Evet.
Devam et, devam et.
Beni diyorsun, sen de bu işi çözmüşsün falan diyorsun.
Öyle mi? Emin misin?
Hayır hayır
Yok.
Doğru diyorsun diyecektim.
oğlum bize de hayır hayır hayır.
Doğru
Sen
Sen doğru
diyorsun.
hata ediyorsun.
diyorsun. Sen orada devam ediyorsun ya.
Hayır, o sonra.